ATA Haber Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayız. Türk sanat müziği sanatçısı Ayşemine maalesef hastaneye kaldırıldı. İşte usta sanatçının sağlık durumu. Ayşemine sosyal medya hesabından hastane odasında çekilmiş bir fotoğrafını paylaşarak altına "Bu da geçer" notunu yazdı. Sanatçı uzun zamandır süren ağrıları nedeniyle doktora başvurduğunu söyledi. Mine ufak bir operasyonla biyopsi için parça alındı. Yapılacak bir şey yok. Sonunda ameliyat şart notunu yazdı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Mine'ye geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen bize ve kanalımıza destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Siz bildirim zilini de açtığınızda biz video attığımız anda anında size bildirim gelir ve videolarımızdan hızlıca haberdar olabilirsiniz. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Yorumlarınız da bizler için çok değerlidir. Hepsini tek tek okuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.